Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca'yı tekrardan silip yüklüyoruz. Şimdi silelim. Evet, şu an silindi. Giriyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Bir yüklensin. İnternet çekmiyor. Çekiyor. Heh, açıldı. Evet. Giriyoruz. İndiriyoruz. Bu arada ben Avatar World'da inceleyeceğim. O yüzden onu da yükleyeceğim. Tamam. Şimdi Avatar World'e de girelim. İndirmek. Bu da iniyor. Avatar World bende yok, yoktu çünkü. O yüzden böyle. Evet, ikisi de şu an yükleniyor. Tabii Avatar World biraz yavaş yükleniyor ama Toca Boca öyle değil en azından. Şimdi yorum yazalım ki hızlansın. Hem kötü yazıyorum böyle saçma saçma. Ay. Hangisi olsun? Kız paylaşalım, bekle. En altlarda benim kızlarım var. Benim kendi yaptığım keller falan. Şu 1, 2, 3 hangisi? Ben bunu ne ara aldım? İşte şu an. Evet. Gönder gitsin. 4, 3, göndersen. Dur dur dur. Tövbe estağfurullah, türlüm şunu. Hızlı hızlı yükleniyor hemen. Kafayı yedi. Neyse bekle. Bir şey var. Oy. Durmuş ha. Benimki İngilizce'de çıkıyor galiba. Aman.
Hayatım mahvoldu. Bir saat oldu. Lütfen Toca Boca'yı indir yalvarıyorum. Yalvarıyorum. 20 saattir bekliyorum ve hala indirilmedi ama oynamak çok güzel görünüyor. Ve iyi insanlar bazı hatalar ve gecikmeler olduğunu söylüyorlar ama uzun zaman önce indirim ve hiçbir hata veya gecikme yok. Oynamak için Wi-Fi'ye gerek yok. Evet, gerçekten yok. İnanamıyorum. Roblox'u yüklemiş. Şu Avatar World'de kontrol edelim. Bu da devam ediyor. Buraya da bir tane yorum yapalım. Bir, iki, üç. Bu benim ekran fotoğrafım. Şu fotoğraf. A yazıyor yukarı içinde. O yani şu üçüncü fotoğraf. Müpteza oldum seninle. Kayboldum özledim. Ama canlı yayın yapacaktım ama biliyorsunuz herkes katılamıyor. Bilmiyorum niye herkes katılamadı. O yüzden böyle. Burada arkadaşlar arada dakikaya da bakıyorum çünkü 15 dakikayı geçmemeli, böyle bir sınırım var. Oho, ben seni bekleyeceğim ya. Oha, life'ıma devam edelim. Dedemle konuşuyor bağıra bağıra. Neyse. İşte burada ben fotoğraf alıyorum bu arada. Yorum da yazmıyorum, fotoğrafını aldım falan. Şu. Tövbe. O düşeyim. Neyse. Hadi hadi git git. Heh. Aldık. Küçük minimize. Salak yani, ayak paylaştım peki. Gülme kayboluyor. Komik yani. Sümüğüm de aktı. Neyse. Aa, akmamış ya. Elimi yıkamıştım az önce. Ama nasıl gelmiş. Şimdi fotoğrafım var mı? Var ama almayacağım. Daha fazla.
Çık tık tık tık. Ay. Bir sürü şey yapmış. Güncelleme. 11 saat. Güncelleme mi gelmiş? İnanamıyorum. Görüşürüz. Kapatmaya karar vermişim.